Arkadaşlar ben Çınar ve bugün çok salak bir oyun oynuyoruz. Oyunun ismi yüz insana karşı bir goril. Arkadaşlar bakın bu goril olacak herhalde. Aha, doktor yeri. Ama bizim gorile karşı savaşmamız gerekiyor ama ben nedense patak bataklıktayım, taşa doğru gitmem gerekiyor herhalde. Heh. Bu gorile karşı arkadaşlar bu tüm insanlar dövecek. Oha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oyunda bataklık da var. Şu anda benim canım hiç gitmedi. Aa lan gitti biraz, şimdi gitti. Oyunda bataklık var mı? Bas, basıyor muyuz böyle yapınca? Yo, batmıyoruz. Aa, oha. Çok güçlü. Aa, birinin tabancası var. Şuna bak. Biri ölecek gibi. Topalı ölecek gibi çünkü can, canının rengi artık kırmızı. Ve bu Bacon'da. Lan bir şey yapsana bro. Adamın ismi de bro'ymuş. Gel lan buraya goril. Geberteceğim lan seni. Ha, ha, ha. Bu yirmi bir canı kaldı. Oha, çok kötü vuruyor arkadaşlar. Öyle böyle vurmuyor. Çok kötü vuruyor. Gel lan buraya. Aa! Öldüremiyorum ki. Hep aha biri öldü. Yeşilli biri öldü. Benim de canım o kadar çok kalmadı. Canı da yükseltemiyoruz. Bence arkadan dolaşmak iyi diyecektim de ben daha savaşırsam zaten öleceğim. Ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. Lan gel orada bak, zıplıyor zıplıyor. Birileri daha öldü. Benim yanıma gel, benim yanıma gel, benim yanıma geliyor, benim yanıma geliyor. İnadına benim yanıma geliyor gerizekalı. Dur, hoppa hoppa. Ben burada bekliyorum abi. on H P'si kaldı. O. Arkadaşlar bir, bir kere benim yanıma gelse ve bir tane parmak parmakla bana vursa şu an ben ee, şey Allah'ım Allah'ımı bulurdum ya. Ona arkadaşlar ben şu an uzaktan izleyeceğim. Orada çok kişi kalmadı. İnternette sıkıntı var. Gelme yanıma, gelme gelme. O tarafa git aynen, şu şu. Bro'ya git orada bro. Ya ben gerizekalı baksana baba baba baba. Ya beni öldürdü ama ya. Olacak bir şey değil ki, öldürdü beni. Bu ne? Satın al. Bakalım mağazada bir şeyler var mı? Aha, biri goril olabiliyor muyuz? Ana belki gor şansımız haber giderse goril de olabiliyormuşuz, onu fark ettim.
Arkadaşlar şimdi mağaza mağazaya gitmeye çalışıyorum da. Hediyeler bir dakika, altı dakika, on bir, on altı, bir, otuz bir, otuz, otuz beş dükkan ha. Bu muzla yok. Ama sopa falan filan onlar nereden alıyoruz ki biz? Favori, favori karakterimi buldum ama hiç, benim hiç Robux'um yok ki. Baksana o. Kaç kişi kaldı? Hmm, iki kişi, bir kişi kaldı. Son biri kaldı arkadaşlar. O da herhalde ölecek. Şu anda goril orada saldırıyor. Evet, goril kazandı. Ama goril olmak açıkçası isterim. Nasıl bir duygu, böyle nasıl atlıyoruz falan, bence çok iyidir ya. Keşke Robux'um olsaydı da bir goril olsaydım. Oo, binanın üstü. Ya burayı seçmeyin neyse lan. Herkes zaten orayı seçti. Ama binanın üstü güzeldi. Güzel. New York, New York ee, City'nin <laughs> üstündeki en en büyük binası. E ne bekliyoruz? Aa, yine aynı yerde mi oynayacağız? Ya ne olur aynı yerde oynamayalım. Hadi ben olayım ben. Goril ben istiyorum. Goril olmak ben istiyorum. Ben istiyorum. Hadi. Ya bu çıktı lan. Şu keriz kafalı çıktı. Aa, aynı dünyaya. Aha kurdu. Oğlum yüz, yüz kişi olacaktık. yirmi, yirmi iki kişi var. Silahları nereden alıyorlar oğlum? Aa, bana geliyor, bana geliyor. Gelme gerizekalı. Oo çok. Ama can, canını çok fena azaltıyoruz. Söyleyeyim ben. Şu an karşıma işte hiçbir şey yapamıyor. Şu an içimden altmış yedi oldu. Şimdi uzaklaşıyor, olmadı. Oğlum o, o tabanca oğlum nereden oluyor falan. Gel lan buraya eşek sıpası. Gel lan buraya. Hoppa. Aha. Gelme yanıma. Oraya vur işte, bana vurma. Şu an kimse ölmedi abi. Kimse ölmedi. Bu, bu ne biçim zıplamadı lan? yirmi dört. Ben de goril abi şimdi bitti iş ya. Goril işi bitti bu sefer. Bitti lan, bitti. Bitti. Gel lan buraya. Kaçma lan korkak. Kuru yemiş. <laughs> Kuru yemiş. Anan. Oğlum çok güçlü vuruyor. yedi canı kaldı. Oo, bu ölmüştür.
Dur, siz savaşın, ben şurada bir mezar yapıyorum. O şimdiden altı canı kaldı. Az önce bir ama abicim ablacım hile yapıyor lan. Şeye bak, hileye bak lan. Oyunun kurucusu bunu nasıl düşünmedi? Abi üstüne çıkabiliyor muyum öyle şey yaparız, öyle de verdik. Öldü. Öldü de öldü. Öldü de öldü. Goril arkadaşlar. Keşke mezarını ben önceden yapsaydım lan. Ablacığım sen de bir şey yapmıyorsun. Elini böyle böyle açmış. Bakın arkadaşlar böyle açmış. Oo ben herkesi böyle döverim diye. Ama yaptığı hiçbir halt yok. Kankalar bu sefer şehire gidelim ya. Şehir şehir. Niye herkes burayı seçiyor ben onu anlamadım bu arada. Şehirde aşağı düşme ol olabilir diye. Allah'ım bunu düşünmedim. Ama bence şey bir kere denememiz gerekiyor ya. İnşallah ben goril olurum bu sefer. Herkesi kazanmazsam adam değilim. Ee, hadi bakalım. İnşallah ben olurum. Hadi amin. Hadi ben alayım. Bu kim lan? He, marul kafa. Ana bu ne lan? Aa, sahur avatarı var lan bunda. Aa, tung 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 sahur. Aa, tung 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 sahur. Alabiliyor musun? Ananı. Hoppa. Döverim oğlum sen, gel lan buraya, ben malinke kostüm. E öldü bu. Ne oldu ki, öldü bu. Bir saniyede öldü. Aa, kılıç. Oğlum çubuğun üstüne mutfak kılıcı. <laughs> Ya neyse bu sefer. Tövbe estağfurullah. E tung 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 sahur hemen öldü. Hadi lan bir binaya gidelim lan. Yok. Video çekiyorum. Akalar binaya gidelim. Video çekiyorum, video video. Chat sesi şeyim yok ki benim zaten. Kimse duymuyor beni. Ben kendi kendime konuşuyorum. Gerizekalı. Şu şöyle. Heh. <sighs> Ben bir goril ben olayım. Goril ben olayım var ya, öyle böyle iyi olmaz. Bir, bir de bir şehre gidelim. Hadi lan bir goril ben olayım. Bir goril ben olayım. Gorilla.
Hadi hadi lütfen lan. Ya hadi. Öf. Aha gorilla bak gorilla. Six packs'leri var. Six pack. Ayı. Ba öyle bağırıyor. Aha. O ilk, ilk hasarı ben almadım. Ha, bu arada bu çok güçlü abi ya. Herkes üstüne gitse hop. Bırbaloni, bırbaloni, bırbaloni. Bırbaloni gel lan buraya. Orangutini. Gorilla watermelon dillo. E, gorilla water, gorilli watermelon dillo. Aa bak şimdi brain rot çıkarttım. Aa canım çok az kaldı lan. Oha yirmi kişi şu anda. Canım çok az kaldı lan. Doldurmuyor da. Söyleyeyim bu, bu, bu da biraz kız, bu da biraz sanki ezildi. Lan bir, sen bir şey yap lan. Burada burada duracağını biraz şunu döv gel. Allah Allah lan dövsene. Ben ben de seni döveceğim he. Tövbe estağfurullah. Buradan çıkabiliyor muyum? Ateş yakıyor mu beni? Yok yak. Şu anda arkadaşlar on yedi kişi, bazıları öldü. Aa, biri daha öldü. on altı kişi. Benim yanıma gelme, ben uzaktan izleyeceğim çünkü arkadaşlar her şeyi. Şu anda goril zıplıyor. Götünde kırk kur çıkmış zıplıyor. Götünde kurt çıkmış. Oha tabancaya bak. Ay ben işte bunu soruyorum. Nereden alıyorsun? yüz eee yüz var. Aa tung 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 sahur taktım bedavaymış. dokuz canı kaldı, ben saldırayım. Zaten Aa lan altı ben daha saldırmıyorum. Hadi görüşürüz. İste kanka. Ya da dur kendimi feda edeceğim. Hocam! Hocam! Ya ya gelme gelme, şaka yaptım lan, şaka yaptım lan. Geber. Aha öldü öldü. Oğlum niye karnın karnın içi ee, bu tarafından böyle gözüküyor şöyle. Ya böyle bu tarafı gözüküyor karnın içi. Lan bunun organları yok. Pamuğu da yok. Peluş oyuncak desem pamuğu da yok. Abi binaya gidelim. Allah için, Allah rızası için binaya gidelim. Ha. Dörtte dört. Hadi yes. Hayır ya. Oğlum beş dedim, orada yedi çıktı. Ya abicim iki kişi buraya, bir kişi buraya gelseydi. Ya. Kardeşim niye bu, bu aynı dünyada yapmak yapmayı seviyorsunuz? Bu birinci herhalde. Şunun oyunda mı? Yok, bu herhalde tüm oyunun birincisi. Ben olacağım goril, hadi bakalım. Hadi inşallah ben olurum. Ben hiç çıkmıyorum ki. Başkaları desem bin kere çıkıyor. Ya yine bacon oldu. Şu bacon çok gerizekalı oldu ya. Oğlum kesin tung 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 sahurun canı var.
Allah bak yine bataklık oldum ben. Oyunda da sıkıntı bu. Heh. Hücum! Saldırın! Saldırın! Saldırın oğlum. Alın kılıcı. Aha. Oha, oha, oha. Çok çok çok. Çok gorilla var ya. Çok kötü şey oldu. Saldırın. Gorilla bu sefer çok kötü şey oldu lan. Yani çok fazla zorbaladık onu böyle. Çat. Bak. Ça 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 ça. Ça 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 ça. O, o şey var ya, onun videonun sonunda da yapacağım. Hadi lan şehre gidelim. Hadi lan şehre gidelim. Allah rızası için şehre gidelim. Bak. Şu ya oha dokuz kişi gitti. Gorilla alanı. Gorilla alanı alanı ananın değil. Ee şimdi ne olacak? Yine ben olmadım. Böyle bir şey ya. Aha dur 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 döveceğim ben bu sefer. Turları hemen bitirelim ki. Sonra ben goril olabileyim. Dövün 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 arkadaşlar, dövün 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 dövün. Dövün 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 dövün. Alan dövün. Dövün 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 dövün. Oğlum dövün dövün diye duyuyor duyuyor arkadaşlar bu arada. Burada videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmez oha. Be beğen beğenmezseniz ise çat çat kapı gelirim başına. Aa oğlan gelme bana. Tamamdır o zaman, bay bay. Niye bana vuruyorsun? He? Gel lan buraya. Bu arada videoyu bitirmişken videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutma ve yeni videolardan haberdar olmak için zilleri de aç.